Değerli izleyiciler, yeni bir programda yine birlikteyiz. Zaman çabuk akıyor, aktüel konular çok hızlı değişiyor. Takip ettiğiniz gibi bugünlerde Türkiye'de üzerinde en çok konuşulan konu Ayasofya Müzesi'nin tekrar camiye çevrilmesi ve müminlerin orada namaz kılmaya başlaması. Bu konu sadece Türkiye'de değil, aslında dünyada da çok yakından takip edilen ve bir takım tepkilerin oluşmasına yol açan önemli bir hadise. Bu konudaki tartışmalar sürerken başka tartışma mevzuları veya kendilerince başka sonuçlar çıkarmaya uğraşanlar bir takım detaylardan bir takım hükümler çıkarmaya yöneldiler. Bunlardan birisi bildiğiniz gibi Cuma hutbesini okuyan Sayın Diyanet İşleri Başkanı'nın eline aldığı kılıç oldu. Birçok konuda olduğu gibi bu konuyu da kısa sürede magazinleştirdik. Yok sağ elinde olunca böyle oluyor, sol elinde olunca şöyle oluyor, yok bunun anlamı şudur, şu manaya gelir, şu gelişmeye yol açacaktır, şu hedeflenmiştir gibi herkes kendine göre bir takım tabii tahminlerde, iddialarda, yorumlarda bulundu. Bunlara girmeyeceğiz ama özet olarak söylemek gerekirse Osmanlı döneminde sıkça uygulanan bir usuldü bu ve de fetihle ele geçirilen yerlerdeki camilerde fethin bir nişanesi olarak hutbelerde hutbe okuyan hocanın eline kılıç alması bazı yerlerde hala sürmekte olan bir gelenektir. Bu konuyu bu çerçevede değerlendirmek gerekir diye düşünüyoruz. Ama bizim esas konumuz başka. Yine kılıçla ilgili ama bu kılıç başka bir kılıç. Tahta kılıç eski Türklerde şamanların kullandığı önemli aletlerden birisi. Şamanlar için davul ve tahta kılıç çok önemli iki alet idi. Bununla kötü ruhlar def edilir, kötülükler savulurdu. Türkler Müslümanlığa geçtikten sonra da tahta kılıcı kullanmaya devam ettiler. Bilhassa Ahmet Yesevi'nin oluşturduğu tasavvuf kolu tahta kılıcın ta Avrupa'nın ortalarına kadar gidişinin yolunu açtı. Şamanlıkta kötü ruhları kovalamak için kullanılan tahta kılıç, Ahmet Yesevi geleneğinde kötülükleri kovmak için, kötülüklerle mücadele etmek için, toplumun başına musallat olan kötü şeyleri def etmek için kullanılan İslami, ulvi bir vasıta haline geldi. Fakat tahta kılıç öyle sıradan bir kılıç değildi. Tasavvuf tarihimizde tahta kılıç sahibi olan büyük alperenlerin sayısı, büyük insanların, mutasavvıfların sayısı fazla değildir. Bunların başında Hacı Bektaş Veli, Sarı Saltuk Baba ve Gül Baba gelmektedir. Bunlar tarih içerisinde icra ettikleri fonksiyonlar çerçevesinde değerlendirildiğinde tabii tahta kılıcın bunların elinde nasıl önemli bir vasıta haline geldiği de daha yakından daha kolayca görülür diye düşünüyoruz. Tabii kılıç deyince önce akla o bildiğimiz savaşlarda kullanılan kan akıtan madenden kılıçlar gelmektedir. Tahta kılıcın bunlardan farkı ona o yakıcılık, yıkıcılık, kesicilik, öldürücülük dışında manevi bir hizmet yüklenmesi, önemli bir sembol haline getirilmesidir. O aslında bir öldürme vasıtası, yakıp yıkma vasıtası değil, bir tebliğ vasıtasıdır. Ancak Alperenlerin elinde yeri geldiğinde o, kötülüklerle ve kötülerle mücadele için hakiki kılıcın ifa ettiği görevleri de ifa etme kudretine sahiptir. Hacı Bektaş Veli'ye tahta kılıcı bizzat Ahmet Yesevi Hazretlerinin kuşandırdığı rivayet edilir. Anlatıldığına göre Horasan şehri Bedenşanlar tarafından işgal edilir. Orayı işgalden kurtarmak için Hoca Ahmet Yesevi oğlunu gönderir. Bu işle onu vazifelendirir. 12 yaşındaki oğlu Haydar Horasan'ı kurtaramaz. Aksine Bedenşanların eline esir düşer. Bunun üzerine Hoca Ahmet Yesevi Hacı Bektaş Veli'ye tahta kılıç kuşandırır. Onu Horasan'ı ve oğlu Haydar'ı kurtarmakla görevlendirir ve gönderir. Hacı Bektaş Veli hem Horasan'ı kurtarır hem Haydar'ı kurtarır. Bu hadise tahta kılıç konusundaki en önemli hadiselerden birisidir. Tahta kılıcı Hacı Bektaş Veli'nin hayatında, onun menkıbelerinde birkaç kere daha görürüz. Bunlardan birisi de Hacı Bektaş Veli'nin Sarı Saltuk Baba'ya tahta kılıç kuşandırmasıdır. Hoca Ahmet Yesevi'nin talimatı doğrultusunda Balkanlara gidecek olan, orada görevlendirilmiş olan Sarı Saltuk Baba'ya kılıcını Hacı Bektaş Veli kuşandırır. Yanına iki müridini verir ve bir de seccade verir. Tahta kılıç hem düşmanlarla mücadelenin hem de gittiği yerlerde İslam'ı tebliğin sembolüdür. Seccadede öyle bildiğimiz sadece üzerinde namaz kılınan özellikteki bir seccade değildir. Yeri geldiği zaman Sarı Saltuk Baba o seccadenin üzerine çıkar ve diyarlardan diyarlara uçar. İşte Tuna'nın üzerinde batmadan yüzer. Hatta zaten ilk Kaliagra'ya, Bulgaristan'a gidişinde de bu seccadenin üzerinde uçarak gitmiştir. Efsaneler böyle anlatırlar. Yine Kalikra'ya gittiğinde Sarı Saltuk Baba orada halkın başına musallat olan ejderhalarla, canavarlarla bu tahta kılıcı vasıtasıyla galebe çalar, halkı onların zulmünden kurtarır. Sarı Saltuk Baba'nın tahta kılıcı hurma ağacındandır. Bununla onun kılıcının Hazreti Peygamber'in kılıcı olduğu mesajı verilir. Hacı Bektaş Veli ve Anadolu'daki diğer tahta kılıç sahiplerinin kılıçları ise daha çok ardıç ağacındandır. Orta Anadolu'da ardıç ağacı önemli bir ağaçtır. Zaman zaman düşmanları Sarı Saltuk Baba'nın tahta kılıcı ile alay ederler. Ancak iş ciddiye bindiği zaman tahta kılıcın hep galebe çaldığı görünür. Normalde Sarı Saltuk Baba tahta kılıcını devamlı yanında taşır. Ancak unuttuğu, yanına almadığı zamanlar olduğunda ve herhangi bir tehlikeye karşı karşıya kaldığında Hızır aleyhisselam hemen onun tahta kılıcını getirip kendisine yetiştirir ve kötülüklerle mücadeleye devam etmesini sağlar. Tabii bilindiği gibi silah kötülerin elinde kötülüğe hizmet eder. Silah ancak iyilerin elinde doğru, güzel, yararlı, gerekli vazifeleri ifa eder. Ancak tahta kılıçla kötülük yapmak mümkün değildir. Tahta kılıç sadece iyilikleri ortaya çıkarmak, iyi sonuçlar almak için kullanılan bir alettir. Ve onun için tahta kılıç hep iyilerin elinde olan bir kılıçtır. Ta Orta Asya'dan bu yana Türklerin zaman zaman cihan hakimiyeti, zaman zaman İlayı Kelimetullah, zaman zaman Kızıl Elma diye belirlenen hedeflerine ulaşmada bu iyiliğin, doğruluğun, tebliğin ve kardeşliğin sembolü olan, işte kan akıtmayan tahta kılıcın önemli rolü vardır. Tarihteki hadiselerin seyrine baktığımız zaman çoğu zaman kalemin kılıçtan daha tesirli olduğunu, aslında daha keskin olduğunu görürüz. Bu anlamda tahta kılıçların tesiri madenden olan kılıçların tesirinden daha fazladır ki Ahmet Yesevi'nin olsun, Mevlana'nın olsun, Yunus Emre'nin olsun, Sarı Saltuk Baba'nın, Hacı Bektaş Veli'nin, Gül Baba'nın tesirleri daha kalıcı ve insanlığa daha yararlı olacak şekilde devam etmektedir. Bahsettiğimiz Alperenlerin, gazi dervişlerin hayal ettikleri bir dünyanın tekrar oluşturulması aslında eğer onların uyguladıkları, onların ortaya koydukları prensipler tekrar canlandırılırsa hiç de zor değil diye düşünüyorum. Bu kanaat ve ümitlerle dünyanın dünden, bugünden daha güzel günlere doğru gitmesi temennileriyle başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.